Sıradaki haberimiz kardeşten, Azerbaycan'dan, kardeş vatanın Karabağ Zaferi'nin üzerinden neredeyse bir buçuk yıl geçti bildiğiniz gibi. Göçmenlerin yeni yaşamlarına kavuşması için Karabağ'da çalışmalar devam ediyor. T R T Haber'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bölgede ilk akıllı şehrin kurulacağını duyurduğu Ağdam'da bölge halkının merakla beklediği o evleri görüntüledi. Şimdi kardeş Azerbaycan'a gideceğiz bu haberimizle birlikte. Sonra çok kısa bir aramız var saat başında. Dün bugün tüm hızıyla devam edecek.
Bundan sonra biz ilk növbədə işğaldan azad edilmiş torpaqlara vətəndaşlarımızın qaytarılmasını təmin edəcəyik.
Savaşın bittiği on Kasım iki bin yirmide kollar sıvandı. otuz yıl boyunca Ermenilerce tahrip edilen topraklarda çalışmalara başlandı. Türkiye'nin desteğiyle bölgede yükselecek projelerin temel atma törenleri yapıldı.
Əziz Ağdamlılar, siz artıq qaçqın deyilsiniz. Siz doğma dədə-baba torpağına qayıdacaqsınız.
Karabağ'da yeniden inşa edilmek için seçilen ilk şehir Ağdam oldu.
yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılımıyla bölgedeki ilk temel atma töreni gerçekleşti. Bölgeye kurulacak ilk akıllı şehir için Ağdam seçildi ve Ağdam'da o günden sonra çalışmalar başladı.
Ağdam'ın inşası için şu ana kadar Azerbaycan devlet bütçesinden iki milyar doların üzerinde bütçe ayrıldı. Akıllı şehir ve köyler, havalimanları, otoyollar ve modern teknolojilerle donatılmış tarım arazileri planlandı.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıkladığı master plan çerçevesinde Ağdam bin yedi yüz elli hektar alana yerleşen bir şehir olacak, yüz bin nüfusu bulunacak. Ağdam'da bir de planlanan böylesi bir kanal projesi.
Ağdam iki yıl sonra yüz bin insanın yaşadığı modern bir kent olacak. Eski günlerde olduğu gibi bölge ekonomisine büyük katkı sağlayacak. Peki Ağdamlılar nasıl evlerde yaşayacak?
Karabağ işgal edilmeden önce bölgede en gelişmiş ekonomi Ağdam şehrindeydi ve Ağdam'da iki yüz bin insan yaşıyordu. İşgalin ardından Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla bölgede kurulacak ilk akıllı şehir de yine Ağdam'da olacak. Ağdam'da oluşturulacak evlerde kendi kendine elektriğini üreten ve kendi sıcak suyunu üreten sistemler kullanılacak.
Ağdam sakinleri için bir artı bir ile dört artı bire kadar seçeneklerin bulunduğu evler yapılacak. Kurulacak mahallelerde sosyal donatılar, sağlık merkezleri ve güvenlik ön planda olacak.
Ağdam'da oluşturulacak akıllı şehirlerde hemen her şey düşünülmüş durumda. Azerbaycanlıların gerek yaşadığı ortamda ağaç ekimi, çevre düzenlemesi ve yine yeşil alanların yanı sıra Azerbaycanlıların istifadesine sunulacak spor alanları da olacak.
Karabağ Zaferi'nin ardından bölgedeki yirmi bin hektardan fazla alan mayından temizlendi. Bir uluslararası havalimanı ve beş yüz kilometre bölünmüş yol bölgeye kazandırıldı. üç yıl içerisinde de Zengilan ve Laçın havalimanlarıyla yaklaşık sekiz yüz kilometre otoyolun daha yapımı tamamlanacak. Altyapı yatırımlarının tamamlanmasıyla birlikte Karabağ yaşama hazır hale gelecek.